Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Karsan Otomotiv. Evet arkadaşlar, bu hisseye baktığımda yükseliş trendi bitmiş gibi gözüküyor. Şimdi bunu neden söylüyorum? Tepesini bir türlü aşamıyor. Şuraya şöyle bir trend çizersek, böyle bir direnç çizersek. Şimdi bu direnci aşamıyor arkadaşlar. Bu dirence her geldiğinde satış yiyor. Burada birincisini yemiş, ikincisini yemiş, üçüncüsünü de yemiş. Şimdi Karsan incelediğimde bu bantın içine girmesi aslında Karsan için olumlu değil. Şimdi bu ne yapacak? Karsan bu bantın içinde aşağı doğru bu bölgelerden, yani bu bantın üstüne atamazsa tekrardan buradan negatif senaryoda aşağı doğru süzülmesi olabilir. Yani bu şekilde olma ihtimali olacak. Hatta pozitif senaryosunda buranın üstüne tutunursa, tekrardan bu bantın içine girerse tepesini deneyip yukarılara doğru, yani bir üst bantı aslında bu bölgeler oluyor. Yani yirmi T L'ler oluyor. Yani burayı burada test etmiş. Tekrardan bunu yapmaya çalışmış burada. Sadece gücü yetmemiş. Eğer şaşırtırsa bizi dediğim bölgeden yukarı doğru gitme ihtimali var. Ama şimdi aslında bu hisse bir önceki hareketlerini yapıyor diye ben analiz ettim. Çünkü şimdi şu bölgeyi inceleyelim. Şu bölge, şu bölge dediğim bölge bu bölge. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi şu bölgenin mumlarını ben kopyalayacağım direkt. Şimdi şu bölgeyi ben direkt bu bölgenin üstüne attım. Şu bölgeyi. Görüldüğü üzere bakın aynı hareketleri yapıyor. Birinci hareket, ikinci hareket, üçüncü, dördüncü ve beşinci kırılımdan sonra aslında güzel bir hareket yapıyor. Eğer Karsan da buna benzer bir hareket yaparsa sizi uzun süre oyalayabilir. Ama eğer bu hareketi yaparsa şimdi bu bölge Karsan için ucuz bölgesi oluyor. Yani aslında şöyle çizelim, uzatalım bir de bunu. Evet, şimdi bu şekilde bakarsak bakın şu bölgesi bile aynı. Bir önceki mumu. Çünkü hisseler bir önceki hareketlerini yaparlar. Bu bölgeleri bile aynı, düşüşleri bile aynı. Hani ben tam olarak belki şu an yerleştiremedim ama şimdi Karsan böyle bir harekete gebe ise buradan aşağı doğru süzülecek. Şöyle bir hareket yapacak arkadaşlar. Yani şu bölgesi zaten ucuz bölgesi oluyor. dokuz bölgeleri, dokuz yirmi bölgesi. Ama aşağıyı denemek isterse bakın şu bölge, yani şu bölge böyle bir harekete yatarsa, şöyle bir harekete burada da yatabilir, burada da yatabilir. Böyle bir harekete yaparsa bu bölgeden, yani dokuz buçuk bölgesinden bir alım yapılıp uzun vade için, sonrasında bu düşüşü için de nakit ayrılırsa yedi buçuklar sekiz bölgesinden doğru da bir alım yapılırsa uzun vadede bu hisse kazandıracak. Şimdi nasıl kazandıracak onu da çizelim. Şimdi bu harekette şu bölgede bu hissenin toplandığı belli. Yani burada aslında bir omuz, baş ve omuz oluşturduğundan dolayı böyle bir yükseliş gerçekleştirmiş. Yani baktığımda üç T L'den kaça gitmiş arkadaşlar? on dört T L'ye. Yani güzel bir kar bırakmış. Şimdi eğer Karsan tekrardan böyle bir hamleye gebeyse ve siz bunu bakın tamam buradan şimdi dokuz T L'ye dedik, dokuz T L dedik, dokuz buçuk dedik. Burada dokuz buçuk olacak değil mi? Bu bölgeye gelirse dokuz buçuk olacak. Ben buradan bu hisseyi almam. İlk öncelikle bir aşağı düşmesini beklerim. Çünkü bu sefer oyalanma sürecinde siz kriz geçireceksiniz. Ha, uzun vadeciyseniz ben alırım, kenara atarım. O zaman farklı bir senaryo izleyebilirsiniz. Zaten uzun vadeciler için hiçbir zaman kesinlikle ve kesinlikle sıkıntı yok. Böyle bir çanağa yatarsa şimdi biz bu hisseyi diyelim sekiz buçuk ortalamayla alırsak bu hisse tekrardan böyle bir hamle gerçekleştirecek ve bir sonraki hamlesi uzun vadede bu kırılımda alanlar için aslında bu kırılım en uygun bölgesi. Böyle bir kazanç, yani otuz beş T L'ler civarında olma ihtimali olabilir. Yani burada aslında bir kamaya yatma ihtimali yüksek. Bunun için bu hisseyi yakından takip etmeniz lazım ki alım bölgelerini ben size aslında şu an söylüyorum uzun vade için. İndikatör bölgesine baktığımda ise indikatörlere baktığımda şu an hisse olumsuz olarak gözüküyor. Çünkü satta, yani bir normal indikatörümüz sat vermemiş. Bu da sat verirse aşağı doğru gelme ihtimali yüksek. Bantları güzel kullanan bir hisse. Aslında bazı bölgelerden tepkiye oynanıp kaçılabilir. Para kazanılmayacak bir hisse değil. Sadece bakın E M A altı yüz on bölgesinde her zaman bir tepki vermiş. Tabii şimdi burada E M A altı yüz ondan buradan tepki verebilir mi? Burada şöyle bir oyun planı gerçekleştirebilirsiniz. sekiz buçuktan alırsınız. Baktınız e, hisse aşağı doğru düşüyor. Stop olursunuz. Bir alt bölgeden bu sefer denersiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Haftalık olarak incelemek istiyorum. Haftalık olarak baktığımda aslında yani şu formasyon buraya çok güzel yakışıyor yani. Aynı formasyonun benzeri. Şu bölge zaten baş bölgesi olacak. Baş bölgesinden sonra buradan sonra ufak miktarlara da tekrardan ekleme yapıp uzun vadede kazandırmayacak bir hisse değil arkadaşlar. Ama şu an düşüş trendinde yapacak bir şey yok. Kısa vadeli inceleyelim. Kısa vadede indikatörler artık dip noktasına kadar gelmiş. Yani biraz da aşağı düşüp sanki ben bir son bir hamle daha gerçekleştirip şu trende doğru gidebilirim diye de söylüyor. Dolar bazlı incelemek istiyorum. Evet, dolar bazlı baktığımda ise yani bakın bir önceki hamlesinde dediğim bölge aslında şu bölgeydi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani sıfır nokta on sekiz sentten seksenlere kadar gitmiş. Hemen hemen yani dört kat kazandırmış. Gene böyle bir hamle yapma ihtimali var. Yani eğer bir gün Karsan'ı sıfır nokta on altı sent civarlarında görüyorsanız Karsan ucuzlamış demektir bana göre. sıfır nokta on altı sent ne kadar belki düşmeyebilir ama sıfır nokta yirmiler uygun olabilir. Dolar bazlı olarak bir de daha demin incelediğimiz noktalara bakalım. Yani dolar bazlı fiyat olarak yani sıfır virgül yirmi desek o günün kuru ve şartlarına göre de dolar desek kırk T L, kırk T L olsa evet sekiz T L'ye kadar, sekiz T L'de aslında bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Tabii şimdi bu bölgede alırsınız, burayı yapar. Sonra tekrardan bu düşüşü yaparsa, yani şöyle de bir pozisyona yatarsa, şu şekilde akümüle olacağı şekilde bir pozisyona yatarsa demek ki Karsan olmuştur. Burasını dip olarak algılamıştır ve artık yükselişe geliyor demektir. Yani aslında güzel bir düşüş bekliyorum genel olarak hisselerde. Sonrasında ciddi anlamlarda para kazanacağımızı açıkçası düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.